Diziyi. Ve menajerlerimiz, ah, bir dakika bir şey diyeceğim. Gözde doğurdu mu?
Evet.
Bu secret değil, değil mi? Yani pot kırdım mı?
Secret'tı galiba. Bir dakika.
Pot mu kırdım?
Bir dakika, pot kırdın yine. Evet.
Önemli değil hangi Gözde'den bahsettiğimizi hiç kimse bilmiyor. O yüzden Gözde, seni tebrik ediyorum.
<laughs> Şey, ama sen şimdi ilk anıyı mı anlatıyorsun?
Gözde'nin eşi, onu seni de çok tebrik ediyorum.
Bir dakika. İlk tanıştığımız mı yoksa karantina bittikten sonraki toplantımız mı?
Yok, ben ilk
Tamam, o zaman ilk tanıştığımızı anlat. Ben karantina sonraki toplantımı
Eda kim olacak? Ki bence mesela dizilerde bir projeye başlayınca ya da herhangi bir projeye başlayınca en zevkli şeylerden biri o. Acaba <laughs> hayatımın bir kısmını kiminle geçireceğim?
geçireceğim.
O yüzden ve sana şöyle söyleyeyim, benim galiba daha fazla erkek partnerim oldu kadın partnerimdense.
Ha, evet, öyle bir şey var bak.
Yani ben Türkiye'deki oyuncular arasında, erkek oyuncular arasında en fazla erkek partnerli oyuncu oldum.
Evet.
And that's okay. And that's okay. <laughs> O zaman tamam. Yeah, okay, bayağı.
Şimdi bir dakika, erkek partner mi özledim, bana mı öyle geliyor?
Hayır, hayır, hayır. Hayır. <laughs> Bir daha öyle bir şey yapmayacağım. Yok. Ne diyordum? Ha, tanıştık. O yüzden bizim bir araya gelmemiz lazım. İşte yapım şirketi Hande olacak galiba. Sonra galiba Kerem olacak galiba dediler. Ve o şekilde biz benim ofiste, değil mi? Evet, benim ofiste bir tanıştık.
Evet.
Ne kadar uzun sürdü, ne konuştuk çok hatırlamıyorum. Daha ziyade iş konuştuk, projeyi konuştuk.
Ben de.
Projeyi konuştuk ve ne düşündüğümüzü. Ama kötü bir tanışma değildi.
Yok, güzel, güzel tanışmak da.
Sonra pandemi girdi.
Ama evet, sonra karantinaya girip bir 3 ay falan, değil mi? 3 ay sürdü.
Evet.
3 ay falan hiç görüşmemiştik.
Sonra bak bu pot kıracaksan pot kıracağım, çabucak bunu söyleyeceğim.
Sonrası asıl. Hayır.
Evet.
Hayır.
Kıracağım bu potu.
Mesaj at önce. <laughs> Hayır.
Kıracağım.
Hayır. Hayır ya, kapatacağım bak.
Evet, kırdım. Kırıldı, pot kırıldı.
Hayır. Kırılamaz.
İkinci değil. İkinci de kırılacak. Bütün pot şeyini indireceğim şu an.
Hayır. Bir dakika. <laughs> Hayır ya. Mesaj at özelden önce.
Hande arkadaşlar başka bir iş kabul edecekti.
<clears throat>
Ve Kerem bunu gördü. Wait a minute dedi. Mümkün değil.
Ne yaptığını söyleyecek misin ona göre? Ben yalnızca söyleyeceğim yoksa. Pot kırılıyorsa tam kırılsın.
Sen çal. Okey. Tamam.
Ne? Ne?
Hey, sana mesaj.
Bir dakika.
Bir neyse, çok her yere gitti. Sen niye dondun? Ha, şimdi varsın.
Var mıyım? Varım.
Okey, neyse şimdi konuya girelim.
Evet, ne yazdığını görmedim ben. Sen gördün mü?
Gördüm. O büyük bir pot kırılmadır. O yüzden onu söyleyemem. <laughs> Fakat küçük potlar kırıyoruz.
<laughs> Bir dakika.
Hande başka bir iş kabul edecekti. Tam kabul etmedin. Sadece düşünüyordun. O yüzden Hande'yi aradım.
Evet. O da çok istediğim bir işti ama. Sen arayıp bana ne dedin?
Ne dedim? <laughs> Ne dedim tam? Yani güzel şeyler söyledim, motive edici şeyler söyledim.
Hayır, başka bir şey söyledin. Bana bunu yapmayacaksın değil mi dedin? <laughs> Pot kırılıyorsa tam kırılsın.
Ben mi? <laughs> Bir dakika, bir dakika. Ben mi dedim onu?
<laughs> Maalesef sen dedin. Bu konuyu sen açtın.
Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Yani demiş de olabilirim.
Bir yola beraber çıktık, bu yolda beraber varız değil mi dedin?
Evet, öyle bir motive edici bir konuşma yaptım. Sonra tabii güzel oldu. Yani
Sonra karantina sonrasına gelelim mi? Buna hazır mısın?
<laughs> ikinci toplantımız.
İkinci toplantı. 3 ay sonraki ikinci toplantıda ne yaptın?
Ki bir dakika, çok bir hayır,
<laughs> Bu konuyu kapatamazsın. <laughs>
balla mı bölünür, neyle bölünür?
Evet, balla böldüm.
Tam ballarımla bölüyorum. <laughs>
Yine kule balla böldüm.
Çabucak şunu demek istiyorum ama. Bu yola çıktığımız yönetmen o tamamen yani o ve yapımcımız Asena Bülbüloğlu'nun fikriydi.
Evet.
Kerem'le Hande olsun. O ve tabii komple MF yapım ekibi Nevin olsun, Gözde olsun. Yani o yüzden onlara da teşekkürler.
Evet.
Ender'e de teşekkürler. Çünkü Ender cidden bu konunun çok arkasında durdu. O yüzden yani eğer Ender izliyorsan seni çok seviyoruz.
Zaten Asena Hanım'ın mükemmel bir gözü var. O konuyu zaten.
Evet. Kesinlikle. Evet, gelelim <laughs> ikinci toplantıya.
Gelelim ikinci toplantıya. <laughs> Bir dakika, şu an Noche arkadaşım üzerine çıktı. Noche, otur oğlum hadi sakin sakin lütfen. Evet.
Evet.
Hazır mısın? Karantina sonrası okul provası için buluştuk.
Ya bir şey diyeceğim. Bir çok özür dilerim. <laughs> Hemen geleceğim ve hayır, Hector galiba bir şey yiyor.
Ya bunu kapatamazsın. İki oldu bu.
Bir dakika. Hey. Ha, okey, tamam. Okey.
Çok büyük, çok büyük konu.
İyiyiz. Evet. Nasıl tanıştık?
Bunu kaçırma.
İkinci toplantımız.
İkinci toplantı.
Okey o zaman. Fuck. Ah,
Birazdan bölüm başlayacak.
okey. Hepinizi çok seviyoruz. İyi ki varsınız. We love you all. We love you, we love you.
Bu akşam bölüm var mı?
Bu akşam bölüm var ya işte. Birazdan yeni bölüm başlayacak.
Yeni bir bölüm.
Yeni bölüm.
Yeni bir bölüm bu akşam var. Umarım karantinanız bir şekilde güzel geçiyor.
Haftayız.
Yes. Hepimiz, ekip dahil herkes öpüyor sizi. We love you.
Evet, buradayım.
Hande, görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Bir dakika, bir şey. Ha.
Ne?
Ben çıkıp sen kalamazsın değil mi? İlla benim çıkmam lazım.
Ben çıkıyorum.
Hayır, çıkma. Ben öyle.
<laughs> Çıkıyorum. Nasıl çıkılıyor buradan diyorsun.